Van Gölü'ndeki biyolojik döngü yavaş. Yani her sucul ekosistem kendisine gelen kirliliği belli bir ölçüye kadar özümseyebiliyor. Fakat bu özümseyebildiğinin üstünde bir kirlilik yükü gelirse bu sefer ekosistem bazı sinyaller veriyor. Bu kimi zaman Marmara'da olduğu gibi müsilaj olarak ortaya çıkıyor. İşte Van Gölü gibi iç su ekosistemlerinde de alg patlamaları ya da yosunlaşma dediğimiz şekilde ortaya çıkıyor. Aslında son yıllarda havzada çok sıkça alg patlamalarına rastlıyoruz. Geçen yıllar baraj göllerinde ciddi alg patlamaları meydana geldi ve birçok balık ölümleri meydana geldi. Bu içinde bulunduğumuz bu günlerde de işte Molla Kasım tarafı olsun, Van Gölü'nün Erciş Körfezi kıyıları olsun, çok ciddi bir şekilde alg topluluklarının yoğunlaştığını, yosunlaşmanın arttığını görüyoruz. Tabandaki kayaların üstündeki alg toplulukları aşırı derecede meydana geliyor. Bu şu an için ciddi bir tehdit oluşturmuyor. Çünkü küçük alanlardan bahsediyoruz. Fakat aslında Van Gölü bize bir sinyal veriyor. Yani kirlilik yükünün fazla olduğunu söylüyor. Geçmiş yıllarda bu tip manzaralara Van Gölü'nde hiç denk gelmiyorduk, hiç karşılaşmıyorduk. Fakat son yıllarda maalesef bu yıl özellikle yoğun bir şekilde yosunların olduğunu görüyoruz. Bu göldeki özellikle sığ alanlarda sıcaklığın artması, besin tuzlarının fazlalaşması burada algler için, yosunlar için uygun bir ortam oluşturuyor. Aslında Van Gölü bize bir sinyal veriyor. Yani Van Gölü'nün bize dediği artık üzerime gelen kirlilik yükü çok fazla. Dolayısıyla Van Gölü etrafındaki bütün arıtmaların tam kapasite çalışması lazım.
Biz burada 7 yıldır işletmecilik yapıyoruz. Kendimiz deniz bisikletlerimiz var. Gelen müşterilerimiz de zaten suyun kirli olduğunu gördüklerinden dolayı suya girmek istemiyorlar. Gelenler hem suyun kirliliğinden hem de kokundan dolayı tekrardan geri çıkıyorlar. Yani hiç girmeden tekrardan kaçıp gidiyorlar yani. Sudan çok acayip derecede bir koku geliyor ve artı çok pis olduğundan dolayı insanlar gelip girmek bile istemiyor artık. Eskisi gibi değil yani. Bu son 5 yıldır olan bir şey. 5 yıldır bunun böyle olmasının ne olduğunu daha biz de çözemedik. Biz bunun belediyelerden veya daha üst makamlardan biz gelip bakmalarını istiyoruz. Gerçekten yani Van Gölü'nün yani çok değerli bir yer. O yüzden biz incelenmesini istiyoruz. Gerçekten bu soruna bir çözüm bulmalarını istiyoruz.